Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ilgeç yani edat yoktur? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile. Yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e rağmen, e kadar. Kadar edatı bazen yönelme hali eki olmadan da kullanılabilir. Ayrıca yönelme hali dışında ayrılma hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız da var. Den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra, den beri. Bunların dışında denli, mi ve değil sözcükleri de edat görevinde kullanılan ifadelerdir. Şimdi parçadaki cümlelere bakalım. O günkü yemek hiç de titiz olmayan adam için bile tam bir olaydı. Bu cümlede geçen için sözcüğü bir edattır ve arkadaşlar cümleye açısından anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Sahanda ısıtılıp getirilen lahana sarmasının yağı olduğu gibi donmuştu. Burada geçen gibi sözcüğü de edattır ve cümleye bütünüyle anlamı katmış ve ait olduğu söz öbeğini durum zarfı görevinde kullandırmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da geçtik. Kasede buharı tüten mercimek çorbası ise dili yakacak kadar sıcaktı. Burada geçen kadar sözcüğü yine bir edattır ve cümleye arkadaşlar miktar anlamı katmıştır. Bunları pek de önemsemeyen adam çorbaya ekmek doğrayıp tabağına birkaç lahana sarması almıştı ki kapının tıkırtısı duyuldu. Arkadaşlar bu cümlede edat görevinde kullanılmış bir sözcük veya söz öbeği yok. Dolayısıyla bizim cevabımız dört numaralı cümle yani D seçeneği olur. Diğer cümleye bakalım. Masadan yavaşça kalkıp kapıya doğru yönelen adamın gözüne duvardaki tablo ilişti. Burada geçen e doğru ifadesi bir edattır ve cümleye yönelme anlamı katmıştır, yön bildirmektedir. Dolayısıyla burada da edat var. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.